Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda hem Bitcoin'in scalp analizini yapacağım hem de bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Bunları yaparken, yani scalp analiz yaparken kullanmış olduğum stratejinin en azından bir kısmını göstereceğim sizlere. Dün bir video yayınladım. Scalp işlemlerin sekiz altın kuralı adlı bir video. Şimdi bu video kanalımdaki en önemli videolardan bir tanesi. Çünkü hemen hemen üç yıldır kripto para içindeyim ve yaklaşık bir buçuk yıldır da e, scalp işlem açıyorum. Yani hemen hemen günde altı saat, yedi saatimi scalp işlemleri ayırıyorum ve bir buçuk yıldır bu böyle devam ediyor. Bunları paylaştığım ve sizleri işte kural olarak nitelendirdiğim kendime göre bir video paylaşmıştım. İçinde bir kural var. Stratejinizi yapın. Kendi stratejinizi yapın. Ben de sizlere şu anlık kendi stratejimi paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in on beş dakikalık grafiğindeyim. Şimdi benim scalp mantığım yüzde on kar, yüzde yirmi kar, yüzde otuz kar bu. Yani yüzde bir, yüzde iki ve yüzde üç karı hedefliyorum ben. Kaldıraça göre de değişiyor. yirmi x açarsam yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde kırk, yüzde altmış kar olur. Vesaire vesaire. Şimdi zaten, e, V I P üyeleri daha bugün atmış olduğum bir analizi sizlere göstereceğim. Neye göre açtığımı da göstereceğim. Sizler de anlamış olacaksınız. Şimdi öncelikle şu an yirmi üç bin yüz otuz dolar civarında. Bir destek noktalarımızı bir çizelim. Anlık fiyatlandırmaya göre. Şöyle destek noktalarımı çizdim. Kafama göre çok ciddi bir şey çizmenize gerek yok. Hani tabii destek direnç olsun gene de hani öyle milimetrik çizmenize çok da gerek yok. Yani şu indikatörü şöyle açıp mesela şunu şöyle yapalım. Şurada varmış bir adet destek, görmedik. Tamam. E şunlar da artık tescillenmiş oldu. Şimdi yüzde bir stop noktası, daha doğrusu yüzde bir destek noktası ve yüzde bir, e, direnç noktası koyuyorum. Şu yirmi üç bin üç yüz otuz dördü şuradaki muma göre yapmak istiyorum. Çünkü hemen hemen yüzde bir o şekilde, e, denk gelecek. Şimdi anlık noktaya göre, hatta şunu şöyle yapayım. Anlık fiyatlandırmaya göre bakın hemen hemen yüzde birlik bir direnç noktası koydum kendime ve hemen hemen yüzde birlik bir destek noktası koydum kendime. Şimdi desteğimizi ve direncimizi farklı bir renk yapalım. Anlamış olacaksınız sizler de. Şimdi burası benim hedefim, burası benim stop noktam.
Şu an işlem açmayacağım bu arada. Bunun sebebi de aradaki dirençleri veya destekleri çizmiş olmam. Şimdi stop e, noktasından ziyade alım yapacağım, ziyade yap-, şey, alım yapacağım noktaya bakıyorum. Şimdi yukarı doğru yüzde bir verdik, e aşağı doğru yüzde bir verdik. Değil mi? Onun arasında şurada iki adet, şurada iki adet direnç noktamız, burada üç adet destek noktamız var. on beş dakikalık grafiğe göre olduğu için çok kuvvetli nokta değil arkadaşlar bunlar. O yüzden hani tak diye kırılabilir. Hatta çalışmayabilir. Bu yüzden, e, hani gidip de destek noktalarından işte yüzde otuz, yüzde kırk bakiye açmayın. Scalp işlemlerde, özellikle vurkaç işlemlerde risk yönetimi, para yönetimi, bunlar yani golden rule arkadaşlar, altın kurallar. Para yönetimini ve risk yönetimini çok iyi yapmalısınız. Şimdi anlık fiyatlandırmaya göre diyelim ben yirmi üç bin yetmiş dolar civarında bir adet alım emri koydum. İşte buradan da hedefim neresi? bir dolar yirmi, özür dilerim, yüzde bir nokta yirmi, yani on x açsam yüzde on iki kar edebileceğim nokta. Şimdi bu nokta alım yapacağım noktalar hemen hemen yirmi üç bin iki yüz on altı ve yirmi üç bin iki yüz elli dokuz. Şimdi on beş dakikalık grafikte olduğumuz için bunların gücü çok kuvvetli değil. Peki biz bunların güçlü olup olmadığını neye göre göstereceğiz? Neye göre anlayacağız? Göstergeleri geliyorum. Stok, astik, stokastik, tutas, stokastik, evet. R S I'mi açıyorum. Şöyle okları sileyim. Tarih fiyat aralığını da sileyim. Gözünüz çok yorulmasın. Şimdi yani nasıl yorumlanacağını, stokastik indikatörünün nasıl yorumlanacağını anlatmayacağım ama klasik R S I yorumlaması sadece eşik değerleri farklı ve burada aslında o turuncu mavi ki, ki, çizgilerin kesişimleri de çok önemli bir rol oyn-, rol oynuyor. Şimdi burada şu noktaya kadar ilerleme kat ettiğini farz edersek R S I değeri hemen hemen doksan yedi doksan sekizlere çıkacak ve burada kuvvetli bir short işlem oluşmuş olacak. Kısa vadeli. Yani yüzde bir değilse bile buradan işte yirmi üç bin yetmiş dolar civarlarına kadar bir gerileme beklenir. Çünkü buranın altına doğru en azından elli yedilik bir, e, fiyat, daha doğrusu yüzde seviyelerine kadar gerilemesini bekleriz. Yarısı kadar. Ben genelde bunu böyle söylüyorum. Ya da yüzde kırkı kadar. Tabii ki bu benim kendi stratejim. Mutlaka sizler kendi stratejinizi kendiniz yapın. Ve tabii ki şöyle bir olay var. Ben şu an olabildiğince minik bir strateji verdim sizlere. Kendi stratejimin tamamını yayınlamış olsaydım yani çok komplike olacaktı. Dediğim gibi çok fazla karmaşık olacaktı ve analiz bilmeyen adam çok yapamayacaktı yani bunu. Şu an burada mantık, e, stokast-, stokastik R S I mantığı. Şimdi bunun üzerine bir de volüm Daha doğrusu vol yazıyoruz. İşlem hacmini açıyorum. Şimdi burada şunu şöyle kapatıyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım şunları. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu alanlarda Bitcoin çok yatay hareket etmiş. Şu noktada bir birim yükselmiş, iki birim yükselmiş, üç birim yükselmiş veya işte burada sıfır yetmiş beş, bir buçuk, üç olarak düşünebilirsiniz bunları. Böyle bir artıştan sonra mutlaka sonraki, yani bu en fazla dörde kadar uzar. Ben hiç bunun hani on beş dakikalık grafikte konuşuyorum. Dördüncü mumdan sonra beşinci mumun da yeşil olduğunu çok görmedim. İstisnai durumlar oluyor ama en fazla dörttür diye düşünüyorum. Şimdi bir tık azalmış, yani çok az bir tık yükseliş hacmi. Bir tık daha artmış yükseliş hacmi ve bayağı artmış. Şimdi bu noktada artık yirmi x, otuz x, kırk x short açılabilir. yüzde sıfır nokta otuzluk düşüş. Yani yüzde kırk x açılırsa gayet e, güzel kar oranı olacak. Yani on iki x'e yakın, şey yüzde on ikiye yakın kar oranı olacak. Şimdi aynı mantıkta bakın burada dörde kadar hareket etmiş ama hani bu doğru bir şekilde artan değil. Yani bir tık, iki tık, üç tık, işte iki buçuk tık, iki yetmiş tık. Bahsettiğim şey sadece artanlarda. Şimdi bu olduktan sonra üçüncü hacim kırmızı yakacak ve short işlem açılmış olacak. Aynı şekilde mesela burada azalan hacim var. Burada çıkmış, şu ikisinin hiçbir önemi yok bu arada. Düşüş oranları da çok düşük zaten. Kuvvetli hacim giderek azalmış. üç veya dört hacim sonra kuvvetli bir yükseliş beklenir. Ya bu artık hani yapa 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 öğrenilecek bir şey. Her neyse şöyle tekrar stok R S I'mizi bir açalım. Çok dağıtmadan konuyu. Şimdi iki yüz on altı yani yirmi üç bin iki yüz on altı civarlarına kadar çıkmasa bile yirmi üç bin yüz seksen civarına bir hedef koyduğunuzu düşünün. R S I değeri oraya çıktı ve eğer hacmi şu kadar artış şeklinde değilse çakın abi short'u. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum bunları ama ben olsam buradan çak on x, on beş x, yirmi x short'u açardım yani. İşte yüzde altı, yüzde yedi karı alır çıkardım. Gayet de mantıklı bir kar oranı olurdu. Şunu şöyle açalım tekrar ve ek olarak sizlere mesela on beş dakikalık grafikteyim ya. beş dakikalığı açıyorum. Burada bir herhangi bir süper trend kullanıyorum. Bakın çok uzun süre gitmiyor beş dakikalık grafikte. Yani mesela burada kaç şey gitmiş?
İşte yetmiş üç mum var. Burada ne kadar var? İşte kırk altı mum var. Çok uzun süre yeşil veya çok uzun süre kırmızı görmezsiniz süper trendde. Eğer bu kadar uzadıysa artık hani minimal noktada bir kırmızı nokta beklenir arkadaşlar. Kırmızı süper trend beklenir. Bakın şurada bile neredeyse hiç hareket etmemiş. Şu noktadan bahsediyorum. Burada fake'ler olabiliyor tabii ki. yüzde yüz ihtimal değil. Borsa değil. Hiçbir zaman yüzde yüz ihtimal yok ama yani kırk üç mumdur. Yanlış hatırlamıyorsam kırk üç mumdur. kırk beş mumda arkadaşlar yeşil gidiyor. Yani burada bekleyin. Güzel bir nokta geldiğinde yirmi x, otuz x küçük bakiye, yüzde bir, yüzde iki bakiye short açılabilir. Şimdi bugün saat on otuz dokuzda V I P üyelerime bir işlem açtım. Bir long işlemi açtım. G A L U S D T açtım, on x açtım ve üç yetmiş üçten yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz hedef koydum. E, hedefleri geldiği için zaten <clears throat> e, çok rahat paylaşabiliyorum. İzin de istedim zaten üyelerimden. Şimdi G A L U S T D, yani G A L birimindeyim, konuşamadım. üç yetmiş üç ne zaman vermişim? on otuz dokuz, yani hemen hemen şu civarlarda verdim. Şimdi bakın, mumun içindeyken şuralara bir yaklaşım gelmiş. yetmiş dokuza gelmiş. Alım işlemi gerçekleşmemiş. Daha sonrasında çıkmış. Burada işlem kaçmış olarak düşünebilirsiniz ki burada milimetrik olarak çalışmaz. Yani yetmiş üç beşten de alım gerçekleştirilebilir. Ya da hani hacme bağlı olarak da yetmiş dörtten alım gerçekleştirilebilir. Milimetrik olarak benim verdiğim emirler çalışmak zorunda değil. Çünkü desteğin direkt milimetrik olarak yanına gelmez. Şimdi göstergeleri açıyorum. Neydi bizim ilk şeyimiz? Stokastik R S I. Bu noktalara baktığınızda yetmiş üçün yukarısına çıktığını görmüş oluyoruz ve buradan bir düşüş, ya daha doğrusu yetmişin, özür diliyorum, seksen üzerine çıktığını görebiliyoruz ve burada bir düşüş bekliyoruz. Emir hala gerili bu noktada. Daha sonrasında buralarda artık böyle kırklar, yirmiler, işte şu noktalarda mesela kırklar denenmiş, buralarda yirmiler denenmiş. Destek noktasının altına sarkmış. Ama burada asıl olay işlem hacmi. Size ne demiştim? Mesela işte burada bir birim, burada bir buçuk birim, burada üç birim artmış. üç tane hani yükselen hacimde mutlaka dört veya dört tane yükselen hacimde mutlaka beşinci nokta yeşil yanacak. Ve buradan sonra yetmiş üçten alım yapmış olsaydık hedefine bu arada şöyle yüzde on deriz.
yüzde birlik kısım. Evet. Mesela bakın buraya kadar gelmiş oldu. üç nokta yetmiş altı, yüzde on kar, yani yüz dolara yüz on dolar geri alıyorsunuz arkadaşlar. Şu noktadan şu noktaya. yüzde bir karınızı aldınız. Anlık fiyatlandırma ki hala kapatmadık bu işlemi. Şu an yüzde on yedi kardayız. Ki hemen hemen zaten yüzde yani yirmi bile gelmiş denilebilir. Yani muhtemelen adil fiyat yüzde yirmiyi almıştır diye düşünüyorum. Şu an Binance'ı açamıyorum maalesef ekranda. Ama hani görmüş olduğunuz gibi hedefleri belirledim. Çünkü üç tane mum kırmızı yakmış ve dördüncü mumun artık yeşil yakmış olduğunu görebiliyoruz. Yakmış olacağını görebiliyoruz. Bakın. Hemen hemen doğru oranda üç kere artmış. Dördüncüsü kırmızı gelmiş. Ya da mesela hmm, nereden gösterebilirim ki size başka bunu? Var mıdır örneği? Göremedim. Mesela burada bir, iki, üç, dört olmuş gene en fazla. Beşinci mum yeşil. Yani arda arda beş tane mum hiç yeşil bile yanmamış neredeyse. Şuna bakın, hiç beş tane mum arda arda yeşil veya beş tane mum arda arda kırmızı yok kolay kolay. Çok hatta abi şurada var. O da zaten şöyle yükseliş var. Her neyse. Şimdi mantık basit. Stokastiği açıyorum ve e, volüme göre işlem açıyorum. beş dakikalık grafiğe geldiğimde süper trendi açıyorum. Tabii ki bunların yanında çok fazla farklı farklı şeyler de var ama baktım yani buradan hemen hemen işte otuz altı çubuk kırmızı yakmış. Her an yeşil dönebilir dedim. Long işlemi güzel bir destek noktasından söyledim. Burada yaktı ve anlık fiyatlandırmaya göre şu an hemen hemen tekrardan söylüyorum. yüzde on beş kârdayız arkadaşlar. yüzde ondan bir miktar kar aldığımızda zaten gayet güzel, e, kar oranları yakalamış oluyoruz değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Ya bunların yanında bakmanız gereken çok fazla şey var. Gerçekten İşte yani scalp işlem açarken bile Total ikideki durumlara bile bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bakmanız gereken çok farklı şeyler var ama hani bunlar temel düzeyde bir strate-, strateji. İşte süper trend yerine Tilson kullanabilirsiniz. İşte Bjorgum Superscript, Chandelier Exit kullanabilirsiniz. Kama mesela. Şunu kapatayım. Tekrar kamayı açayım mesela. Hani mesela burada sell varmış, burada buy varmış. Süper trendi şöyle kapatalım. Heh. Burada sell vermiş, burada buy vermiş mesela. Buna bakarak bile belli başlı işlemler gerçekleştirebilirsiniz. yetmiş üçten almış olsaydık burada buy vermiş.
Hemen hemen yüzde on sekiz, yüzde on dokuz kar oranı kazanmış olacaktık vesaire vesaire. Sizler kendi stratejinizi kendiniz geliştirin. Ben size şu an temel anlamda çok basit, hatta basitin basitin de basiti bir strateji gösterdim. Hani bunlar gibi kendi stratejilerinizi yapabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Ee, video içeriğimiz bu kadardı arkadaşlar. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.